Çankırı Gençlik Derneği Futbol Turnuvası'nda haftanın 7. maçı Orta Yenice takımıyla Yapraklı Yenice takımı berabere bir maç bitirdiler. Çekişmeli bir maç oldu. İki takımın da takım kaptanları ve takım arkadaşları yanımda. Maçla ilgili görüşlerini alacağız kendilerinden. Evet. Biraz
Orta Yenice güzel maç oldu. Yenice derbisi oldu. İki takımın da iki köyün de ismine yakışır bir maç yaptık. Arkadaşları tebrik ederim. Gelecek maçlarında başarılar dilerim.
Maçla ilgili, turnuvayla ilgili hedeflerinizden de biraz bahseder misiniz?
Valla turnuvayla ilgili tabii ki her takım gibi biz de kupaya uzanmak istiyoruz. Daha önce çeyrek final oynadık, yarı final oynadık. Üçüncülüğümüz var, dördüncülüğümüz var. Bu sene inşallah şampiyonluğu istiyoruz. Bütün takımlara başarılar dileriz. Ayrıca bu turnuvayı düzenleyen, emeği geçen herkese de çok teşekkür ederim.
Biz de turnuvaya ilk maçımızda galibiyetle başlamak isterdik. 5 kere öne geçmemize rağmen her seferinde beraberliği yakaladı rakip. Yani önümüzdeki maçlara bakacağız. Biz de hedefimiz şampiyonluk inşallah. Şampiyon olup köyümüzü güzelce temsil etmek istiyoruz.
Bizler de sizlere evet, başarılar dileriz.
Teşekkür ederiz çok.